Ben bir top lane Maokai oynadım o zaman ya.
Niye bir anda gecenin birinde LOL girdim ve <laughs> Top lane Maokai oynayacağım diyeyim.
Aligano, Aligano, Aligano değil artık.
Hayır. Sen mid oynamak istiyorsun. Ben senin üzülüyorum. Seni salmayacak.
Oo bu adam bu adam bana üzülüyor.
Oo.
Mid değil o.
Hmm.
Oh, Setin annesi mi be? Biz oynuyoruz.
I'm quitting OnlyFans. Sence Alihan sana bir soru soracağım şimdi. Şimdi bir sus amına koyayım, bir dur. Burada ciddi bir soru soracağım.
<laughs> Tamam, ben Ramos oynayayım o zaman.
Harbi ya.
Soruyu unuttum amına koyayım, dur. Şimdi bir OnlyFansçı sence hani geçmişte o kadar şey yaşadıktan sonra gidip normal normal bir aile hayatı yaşayabilir mi sence?
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
O şey var ya, Lana Rhoades mantığıyla.
Tabii ki.
Hani Lana Rhoades o kadar şey e, filmi çıktı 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 ondan sonra şey dedi ya, ben normal bir anne olacağım.
Konuş artık.
Sence olabilir mi?
Bu hayal kuruyorlar yani. Nereye oluyormuş?
Sonra çocuğu on yıl sonra fark etme annesine bakarak otuz üç çekiyor.
<laughs> Oh.
Başka yok değil mi?
Bu şen çekilmiş hocam.
Azdım. Şen. Oo ne diyor?
Oh,
Of of Elias'ın kol altı.
oh, Elias. Oh,
Oo, o sırada Fiddlesticks'in bal kabağı. Abi Kerem bana geçen de şey mesaj attı.
oh.
Abi bal kabağı ne, ne sikilir diye bir mesaj attı bir anda.
Ah, ah.
Ortada farkın leveli çok yüksek ya bence.
Hı, kostüm güzel.
Nadirlik seviye.
Ya Alihan sus, yük ver.
Lan boş yapma bak.
Alihan yük ver.
Sağ kolum çok büyük bak.
<laughs> Sol sol oğlum o.
Sol kolum
<laughs> Yammers.
Ay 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 Yammers. Yammer.
Evvela abi abi kara lazım. Bir de bana biraz para lazım. Şuraya totem at. Sen mi be?
O sırada, o sırada Yammer. Tam ormanını sikiyor.
Sen de onu sik abi, mal mısın?
Evet, malın Tuğba. Ne diyor? Oo, küçük kız. Yakuza.
Ne?
Hı.
Ne yapayım lan?
Aa, Pinali.
<laughs> Alihan, Alihan o nasıl geç? <laughs> Altıma sıçtım.
Esmer var. Abi yo e, abi. Ne la o nasıl nick ama?
Aynen ben ben de onu bir an Esmer diye okudum, sonra baktım. Abi dive atsana, mal mısın? Git Allah kuleye al.
Oğlum sen beni niye izliyorsun? Bak. Bak beni delirtme la.
<laughs>
<laughs> Ben de John Gang.
Şen hadi hard push yap.
Ulti açtım.
Hard push yap Şen.
Öleyim la. Öleyim. Ah ne yapıyor la bu? Ağzıma sıçtı.
Bak Şen gibi size bir.
Sen ha oğlum. Top diff.
Oğlum bak.
<laughs>
Çok boş konuşayım.
Top diff.
Bu adam Yakuza Yakuza Arif diye kelime oyunu mu yapmış yoksa Rif ne demek abi?
Enes Batur YouTube bot.
Ha, bir anda telif yendi değil mi? Gözlerimi geri ver. Abi benim çarı duydun mu? Adet olmuş madet olmuş dedi.
Geldi. Onu gel buraya küçük kız demedi mi?
You stupid.
Ananı sikim.
Aa. Aa.
Abi.
Hayır.
Bu kim? Çarpıldım.
Bu kim lan? <laughs> Götüren lan. Abi sana bir şey oldu lan, iyi misin? İyi misin?
Jungle.
Adam çarp attı anında. Abi öldür onu. Abi öldür onu, stres yok lan. At ultini erkenden. Oo, report.
Yok abi benim.
Aa, orada ulti atsan keserdin onu. Ya.
Bu Şamba çok vuruyor la.
Elik yok galiba.
Çocuğa şimdi sen, sen ne bota gideyim ha.
Ha yanlışlıkla bota gitti. Ve bundan canı yok.
Ben de bunu keseceğiz ya da pusuydım.
Galiba burada görüş. Ne adamlar daha yeni görüşüyor.
Kazanır mı yapacağız?
Hı. E benim ama.
E şimdi geri adım atmadan.
Oha bot ne olmuş lan? Ben de kendime fitliyor sanıyordum.
Yok be. Bota bakalım.
Ha bir de topta bir adam var. Kolu büyük. O da fitliyor.
Ninjas.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ninjas. Şen hala şurada ya. Aa gitti.
Aa sen de geleyim. Abi senden çıkamadım ki. Oo.
Aa, mittif ya.
Sokayım bitti falan. Ama ben bir koyacağım şimdi birini sikeyim. Adamlar alamet alıyor galiba. Aldılar bile. Ya sıçacağım şimdi.
Galiba alacaklar. Hala alabilirler.
Aşiretinin amına dayarım.
Evet.
Şengel'la solo solo kill
Bu kim? Ne yapıyor bu? Aa!
Sizin ultiler çok L C S de. Eli daha da L C S ama.
Abi beş tane şey almışlar, bir tane şey almışsın ya. Bu ne rezillik.
Yardıma gelmişsin.
Yardıma mı gelmek?
Kötüsün.
Benim kendim ayrım yok ama. Gayet K D A'mız aynı.
Sekterler. Ben oynamayayım ama. Tamam, Aligando reportla. Çık oyundan da.
Ya
Aha.
Senin ben anneni s- Alen öleyim lan.
ne
Tabii ölme artık adam. Bu adam, bu adam, bu adam falan oyna artık.
Alen ölme. Tamam geliyorum.
Ama oh.
<laughs> Kendini abi.
Ya ama Jinx de o ses kimden geldi lan?
Geldim.
Aa kestim.
Alen ölme.
Allah.
Ha ha yi yi ekmek ekmek ekmek.
Alen stunla.
Kolunu vur. Kafasına vur.
Alen bir şey yap artık.
Hmm.
Ya ne diyor ya?
Alihan.
Aligano şey, Walking Simulator.
Oğlum adam flash attı, ben ne yapayım ya?
Sen de artık.
W attım beraber. Aligano bak bu köşeyi hatırlatacağım sana hayatım boyunca. Aa, çıkarım
Parmağımı niye alayım lan?
Aa Alihan, senin benim farmım yok.
değil mi?
Bizim farmımız. Biz bir takımız. Ben sizi s-
Hmm. Oy niye kaybettik biz? Sağa basayım tamam anladım.
Hepsini stunlayayım. Kazanayım.
<laughs> Aligano kes artık.
<laughs>
Aligano aynı levelim ama ben ormancı değil miydim? Aligano ultine gidiyorum senin diklemesine atsana.
Lan bu ne kim ya? Bu kim ya?
Ha sen de gel.
Başlayacağım şenine ya. Ya başlayacağım şenine şimdi ya. Hayat bitti.
Lux at dışarı atla. Çünkü jungle diff olmasa var ya.
Aa, aa.
Sıçtık biz.
Ha, şimdi Pink'e şey atar. Suç atar. Kötü oynayayım demeyeyim de.
Kesin abi bir şeyindir ya. Hadi koy.
Ha, aynen.
<laughs> Sıçtık abi. Aa!
Nereden geliyorum çaktırmadan.
Ahmet.
Hain pussy.
Aa, pingim var kanka. Şey, e tutturabileyim lan. <laughs>
Ha.
Elen tam bence bence farmı tanklama.
First. Abi az dur biraz daha düşüyorum.
Oğlum ben can yeniyim. Sen bilmeyin beni.
Bak hareket yaparım. Anamın ki ışından ipler.
Atla bir anda.
Tutun bunu. Oğlum çok belli ettik ya.
Evet.
Oğlum bu ikisi niye hazır oldu bekliyor ya?
Elen sen R P yapamayın lan. Ben gideyim ya. Gel ejderha yek. Aha bunlardan ej- Aha bu kim?
Hayır. <laughs> Artık dur çalışmıyormuş ya.
Bu kim? Öl!
Ha ya.
Yeter lan. Yeter!
Aa! Aa!
Yeter!
Dayı yenim.
<laughs> Adam, adam layalım deyip duruyor bak ama adamı. Layalım.
Aa,
Aha
Reverse versus.
la kazanacağımız maçı verdik ya lan.
Caitlyn.
Aaaa!
Bak şu şu, şu ultiye bak yani.
Özellikle biz.
Sonra midde işte nasıl değil yani.
Bitti değil.
Abi farmı atsana şunlara. Al farmı. Helal olsun.
Ben şimdi şu Shen'in kaçmasına izin verdi.
Senin doja bak la.
Bu ne kim? O kim?
Buradan L B S'den çıkmış.
Jungle Diff.
<laughs> O sonra Elmer.
<laughs>
Ananı satayım. Ha vur vur vur. Ekmek. Helal olsun helal olsun.
O da geldi çaldı.
Çaldım ha. Ona hasarı ben vurdum.
Aligana siyahilerden nefret ediyor. Tam standdan çıkartmayın. La geliyor. Ha öldük.
Ya başlayacağım ya.
Öyle hayır.
Bu nasıl bir top diff ya?
Kaçın be.
Adam her bokta geliyor. La bir siktir git sen de. Aa biz baron almışız. Ben giderim aga.
Ben base atacağım burada. Sıçra mıçra kullanmayayım ama.
Oğlum adamın çizme bozu var bir kere. Benim de çizme bozum olsa ben de o kadar güçlü olurum.
Orman diff işte ya.
Aligana artık konuşma artık. Artık konuşma.
Bu kim?
Ben sana konuştuğum bu kim ama?
Bu kim? <laughs> Bu kim?
Recep Tayyip Erdoğan geldi lan.
Abi oyun bitti.
La geliyor.
Biz para aldık. Boşuna para aldık.
Nunu çek. Nunu. Nunu çok güzel şu an. Amumu. Tuvalet kağıdı.
<laughs>